Bugün sizi bir dağın tepesindeki bir gizeme götürüyoruz. On yıllardır devam eden o meşhur arayışın, Nuh'un Gemisi avının tam ortasına dalıyoruz. Peki beş bin yıllık dev bir efsane Türkiye'deki bu dağın altında gömülü olabilir mi? İşte bu soru var ya, tam altmış senedir kaşifleri, bilim insanlarını, inananları, herkesi Ağrı Dağı'nın eteklerindeki o ücra noktaya çekiyor. Ve her şey gemi şeklinde devasa bir oluşumun etrafında dönüyor. Şimdi bu hikaye sandığınız gibi çok eski bir metinle başlamıyor. Hayır, her şeyi başlatan şey modern zamanlarda çekilmiş bir fotoğraf ve bu fotoğraf küresel bir tartışmanın fitilini ateşliyor.
Düşünün, her şey aslında gizli bir askeri sır olarak başlıyor. Ama Yüzbaşı Durupınar'ın bu keşfi ve sonrasında da Ron Wyatt'ın gerçekten tutkulu çabaları sayesinde bu sır kısa sürede adeta bir halk efsanesine, hatta bir takıntıya dönüşüyor.
İşin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu yer daha haritalara bile girmeden önce zaten efsanelerle doluymuş. Yiğit Yatağı gibi isimler sanki bölge bize burada kadim bir hikaye yatıyor diye fısıldıyor gibi.
Tamam, şimdi işin en heyecanlı kısmına gelelim. Yıllar boyunca burası sıradan bir tepe değil diyen gerçekten de akla yatan ilgi çekici bir sürü kanıt ortaya atıldı.
Ve işte ilk ve belki de en çarpıcı kanıt, boyutları. Bu oluşumun uzunluğu, kutsal metinlerde Nuh'un gemisi için verilen ölçülerle neredeyse birebir aynı. Bu gerçekten inanılmaz bir tesadüf olabilir mi?
Araştırmacılar sadece boyutlarla da kalmadı tabii. Ortaya bir dizi kanıt sürdüler. Mesela yerin altını gösteren radarlarla yaptıkları taramalarda bir geminin iç yapısına, hani güvertelere, odalara benzeyen boşluklar gördüklerini söylediler. Dahası topraktaki kimyasal analizler sanki orada devasa bir ahşap kütlenin çürüdüğüne işaret ediyordu.
Ve bu arayış bitmiş değil, hala devam ediyor. Hatta çok yakın zamanda Noah's Ark Scans diye bir ekip, en yeni teknolojiyle yaptıkları taramalarda efsanelerde anlatılan o üç katlı yapının kanıtlarını bulduklarını iddia etti. Yani gizem hala taptaze.
Ama tabii ki madalyonun bir de öbür yüzü var. Gemiyi destekleyen kanıtlar birikirken bilim dünyası da boş durmuyordu ve onların açıklamaları hikayeyi bambaşka bir yöne çekti.
Jeologlar diyor ki, durun bir dakika, bu şekil bize çok tanıdık geliyor. Onlara göre bu gemi benzeri yapı aslında tamamen doğal bir jeolojik oluşum. Yani insan eliyle yapılmış bir gemi değil. Senklinal dedikleri kayaların zamanla aşağıya doğru kıvrılmasıyla oluşan ve bölgede sıkça rastlanan bir yer şekli.
İşte burası işin gerçekten ilginçleştiği yer. Gemiyi savunanların ortaya koyduğu her bir kanıt için jeolojinin bir karşı açıklaması var. Mesela taşlaşmış ahşap dedikleri şeyin aslında doğal olarak ahşap gibi görünen bir kaya türü olduğu söyleniyor. Ya da o sistematik demir bağlantılar, onların da sadece bölgede doğal olarak bulunan demir zengini mineraller olduğu iddia ediliyor.
Belki de en can alıcı noktalardan biri de şu çapa taşları meselesi. Yapılan analizler bu devasa taşların bölgeye özgü volkanik kayalardan oyulduğunu gösteriyor. Şimdi bir düşünün. Eğer bu taşlar efsanedeki gibi Mezopotamya'dan gemiyle birlikte yüzerek gelmiş olsalardı bu nasıl mümkün olabilirdi ki?
Hatta bakın, bölgede araştırma yapan ve gerçekten de deniz canlılarına ait mikrofosiller bulan Türk akademisyenler bile temkinli. Diyorlar ki, evet bu bulgular gerçek ama bunları alıp doğrudan Nuh'un gemisine bağlamak doğru bir yaklaşım değil. Bu, tufanın burada yaşandığı anlamına gelmez diye de uyarıyorlar.
Peki tamam, diyelim ki Durupınar'daki izler tamamen jeolojik. O zaman aklımıza şu soru geliyor. Bu kadar güçlü, bu kadar yaygın olan büyük tufan hikayesinin kökeni ne? Nereden çıktı bu hikaye? Aslında Nuh'un hikayesi buzdağının sadece görünen kısmı. Bu, kökleri binlerce yıl öncesine Mezopotamya'ya dayanan çok daha eski bir mitin İbrani versiyonu. Yani Nuh'tan çok önce Sümerler ve Babililer de benzer tufan hikayeleri anlatıyorlardı.
Ve işin ilginci bu büyük tufan miti sadece Mezopotamya'ya özgü değil. Dünyanın dört bir yanında Hindu metinlerinden Amerikan yerlilerinin efsanelerine kadar benzer hikayelere rastlıyoruz. İnsanlığın suyla arınması fikri. Bu neredeyse evrensel bir tema. Belki de atalarımızın yaşadığı büyük sellerin kolektif bir anısı ya da hepimizin içinde taşıdığı sembolik bir ihtiyaç.
Peki tüm bunların sonunda o zaman bunca çaba, bunca arayış boşa mı gitti diye sorabilirsiniz. Cevap kesinlikle hayır.
Çünkü bu arayışın kendisi beklenmedik bir miras yarattı. Bu gizem sayesinde aslında tarihi çok zengin olan ama pek bilinmeyen bu bölge tüm dünyanın dikkatini çekti. Gemiyi ararken yapılan çalışmalar bambaşka ama gerçek jeolojik ve arkeolojik keşiflere yol açtı. Ve belki de en önemlisi bu arayış bizi en eski hikayelerimizle yeniden yüzleştiriyor.
Sonuçta belki de bütün bu macera ahşap bir tekne bulmakla ilgili değildir. Belki de asıl mesele insanın hayatta kalma, yıkım ve ardından gelen yenilenme hikayelerine olan o bitmeyen ihtiyacını anlamaktır. En eski hikayelerimizin en derin korkularımız ve en büyük umutlarımız hakkında bize hala ne kadar çok şey anlattığını görmektir.